Sayın İl Emniyet Müdürüm, Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, değerli misafirler, kıymetli basın mensupları, başarılarımızın mimarı, çok değerli çalışma arkadaşlarım ve eğitim sistemimizin en değerli varlıkları olan sevgili öğrenciler. Burdur Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Teşhir ve Satış Mağazası açılış programımıza hoş geldiniz. Okulumuz bakanlığımızca iki bin yirmi bir yılında proje okulu olarak seçilmiş, iki bin yirmi iki yılında ise projelerde elde etmiş olduğu başarılar neticesinde Türkiye'de elli beş nitelikli meslek lisesi arasına girerek Ar-Ge Eğitim Merkezi okul olarak belirlenmiştir. Gerçekleştirdiğimiz ve hedeflediğimiz projelerle, Ar-Ge çalışmalarıyla ve yapılan üretimlerle öğrencilerimizi kaliteli ve donanımlı bir şekilde yetiştirmek, sürekli değişim ve gelişir, gelir, gelişim içerisinde olmak temel gayemizdir. Okul olarak yaptığımız örnek çalışmalarla ve iyi uygulamalarla ülkemizdeki mesleki eğitimin gelişmesine katkı sağladığımıza inanıyoruz. Bu inanç ve gayretle İlklerin okulu olarak bugün açılışını yapacağımız teşhir ve satış yerimizi sizlere sunmaktan gurur duyuyorum. Bu mağazamız Türkiye'de okullar bünyesinde bu alanda açılan ilk mağazadır. Burada öncelikli hedefimiz ilimizdeki meslek liselerimizi vatandaşlarımızla bir araya getirerek mesleki eğitimi tanıtmak, diğer hedefimiz ise öğrencilerimizin emekleri ile ürettikleri ürünleri sergilemek ve öğrencilerimize maddi katkı sağlamaktır. Burdur Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi pandemi döneminde maske ve siperlik üreterek, asrın depreminde ise teknik personel desteği sağlayarak, gıda ve giyim yardımları yaparak, soba üreterek ve depremzede çocuklarımıza yapmakta olduğumuz ahşap oyuncaklarla zor günlerde ülkemize destek olmaya çaba göstermektedir.
Ayrıca bugün burada Meslek Liseleri Ailelere Dokunuyor projesi kapsamında Deprem Kardeşliğimizi Yıkamaz temalı bir kermes düzenleyerek depremzedelerimize yardımcı olmak istedik. Teşhir ve satış yerimizin açılmasında ve kermesimizin düzenlenmesinde emeği geçen öğrencilerimize, öğretmenlerimize, personelimize, velilerimize ve katkıda bulunan herkese teşekkür ediyorum. Ve açılışımıza katılarak bizlere destek veren siz değerli katılımcılara şükranlarımı sunuyorum.
Burdur Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi teşhir ve satış yerinin açılışını yapmak üzere saygıdeğer protokol üyelerimizi davet ediyorum. Öğrencilerimizi de davet ediyoruz.
Depremci öğrencimiz gel.
Gerçi oraya gezen burada gelmiyor mu?
Ee,
Hoş geldiniz.
İş yerlerimiz biraz değişik.
E, biz mobil yazıcımızı birebir eğitimde kullanıyoruz şu anda. E, baskı almak için kullanıyoruz. E, çocuk bilişim teknolojileri alanında bulunan materyalleri kullanıyoruz. E, öncelikle robotik ve kodlama e, derslerinde daha çok kullanıyoruz kodlama alanında. E, bir de bir tane daha yazıcım var. E, eğitim kullanılan materyal. Şu anda birebir Ar-Ge çalışmalarında.
Kaç tane kapısı olur? Reyonumuzun başında duralım. Hoş geldin.
Gel gel şuraya
Halil İbrahim bekliyorum ama.
Buyurun buyurun hocam.
Abi burası bizim mekan.
Basın.
Afet durumunda ilk yetmiş iki saat yalnız. Ee, herhangi bir şekilde bir enkaz durumunda olmadığımız sürece sakince alıp çıkabileceğimiz ilk yetmiş iki saat bizi idare edebilecek temel malzemelerin bulunduğu bir çanta hazırladık. Bu çantada yine hani toz durumunda toz maskesi, iş eldiveni, fener, yine acil bir durumda küçük yaraları sarıp e, dezenfekte etmek için hijyen kitimiz, yine e, şekerimiz düştüğü zaman meyve suyu, yine ilk yetmiş iki saat yalnız olduğumuz için acil durum açlığımızı giderebilecek ufak tefek yemek mesela bu şekilde konservemiz, krakerimiz, suyumuz, yine yine hijyen setimiz bulunmakta. Bu temel acil durum olduğu için taşıması kolay olsun diye küçük bir çanta da boyutlandırdık. Bu şekilde hazırladık.
Yapalım bak, yani böyle bir resim işleyebiliriz. Şöyle bir amaçlı anahtarlık yapabiliriz.
Sürgü de güzelmiş. Ceviz kıracaklar mı?
Ceviz kıracağı burada zaten numune var, satılıklar var.
Hocam bir tane istiyoruz.
Tamam.
Bu şey var ya, He, aynen, aynen.
Gönlünü oraya koyacaksın.